Evet, bugün videomda hemen bateri çalmayı göstereceğim sizlere. Evet, baterinin karşısına geçiyoruz ama ilk önce biraz telefonu çevirmem lazım çünkü bateri görünmüyor. Tamam, böyle iyi. Yani yirmi metre değil baterimiz. Evet, baterinin başına oturuyorum. Bu vurduğumuz, ayağımıza vurduğumuz şey arkadaşlar kick. Buna da hayalet zili diyorlar. Hayet.
Hi-hat, evet.
Bu trompet arkadaşlar, gelin bandosunda kullanılan <laughs> müzik aleti. Bu bir, iki, son üç. Bunlar da zillerin devamı. Şimdi bugünkü çaldığımız ritmi en baştan çalarak size teker teker öğreteceğim. İlk önce <laughs> iki unutuyoruz ama yine de olacak. iki, üç, dört, iki, üç,
Bir daha baştan. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört, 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 iki, üç, dört.
Evet, bir de trompet yok. İzleyicilerine yanlış öğretme Ali. YouTube'a yanlış öğretme. Hadi bir daha.
iki, üç, dört, iki, üç, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört.
Güzel. Bir daha.
Evet, biraz daha çalalım beraber. iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört. Yanlış.
Yanlış.
Şimdi on kere sayacağım bakalım. Kaç tane yakalayabileceğim. Şimdi bakalım. beşe kadar gidiyoruz. Bismillah. Arkadaşlar bateri çok zor bir enstrüman değil ama vurmalı çalgı olarak geçiyor. Adı da bateri yani. Davul da diyebilirsiniz, bateri de.
Aynen öyle.
Mesela sahneye çıkacaksınız ve herkes size alkış, yani alkışlarken bateri çalacaksınız. bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört. Dur bakalım. Üçüncü de trompet. Bakalım beşe gidelim. iki, üç, dört, iki, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört.
Hep trompete vuruyorsun.
Aynen.
Yanlış.
Önce aynen bir on tane daha deneyelim. Ondan sonra bitirelim videoyu.
Çok güzel. Doğruydu.
Evet, doğruydu. <laughs> Bakalım son birle ritim tutturabileceğim mi acaba?
Bak sen.
<laughs> Aynen. <laughs>
Güzel. Hadi bir daha yap.
Neyi?
Bu yaptığını.
<laughs>
Ritmi çal bir de.
beş tane hatasız yaptın. Bravo. Çak.
Evet, başardık.
Harika. Bravo arkadaşlar. Bu arada ben ben de Emre, Ali Ulvi'nin davul hocasıyım. Kanalımıza
Arkadaşlar YouTube'a abone olun. Diğer videolar yakında geliyor.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Oho, güzel.
Evet.
Jingle'ımız da var.